Minecraft kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben İnternetimle e, bir komutla beraberiz ve bu komutta e, tek komut bloğu olacak. E, komutu Minecraft'ten sohbetten e, komutçu adlı bir arkadaş hazırladı ve ben tanıtıyorum şimdi, yazılarda görebilirsiniz zaten. Hemen başlayalım. E, öncelikle kendimize bir komut bloğu alıyoruz. E, Minecraft biliyorsunuz bir sekizden sonra e, artık sayılar şey oldu. O yüzden böyle yazıyoruz. Komut bloğunu aldık. Koyduk. Bir tane düğme alayım bari, ne olur. Ee, şey yapayım. Koyduk böyle. Ve e, bu komutu yapıştırıyoruz. Bunu yazmak, e, kendimiz ya- yazmak çok çok fazla uzun sürer. Bayağı uzun gördüğünüz gibi. O yüzden e, kopyala yapıştır yapıyoruz siteden. E, alta veririm. Gördüğünüz gibi bu kadar uzun. Buraya bile sığmadı yani. Sonra basıyoruz. E, basıyoruz buraya. E, gördüğünüz gibi böyle bir Jake gibi bir şey oluşuyor. Ve bu olduğunda da artık komutumuz tamamdır. Bu komut şimdi ne işe yarıyor hemen göstereyim. Buraya da sağ tıklayınca makine siliniyor. Onu da gösteririm sonra. E, bu komut olduğu sürece e, şeyler, elmas set alalım. Canavarlar aşırı güçlü oluyor, gördüğünüz gibi kasmaya başladı. Şöyle full elmas set aldım. Biraz uzaklaşayım ben buradan. Evet, bi-, biraz da yumurta alayım. Hayvan yumurtası. Ee, mesela zombi alayım. Hatta şöyle altmış dörtlük alayım. Ee, sonra ne alayım? İsk-, yok, iskelet hangisiydi? Ee, sonra örümcek alayım biraz. Creeper falan filan. Bir de iskelet al-, alayım yeter. Nerede iskelet? Evet, buradaymış. iki saat onu arıyorum. Şöyle yapayım. Ee, şimdi biraz da yay, yayla biraz ok alayım. Bir altmış dörtlük yetiyor. Hemen şöyle koydum. E şimdi game mode, e, game mode. Bir de e, bir şey göstermek için köylü yumurtası da alayım. Evet. Hemen game mode sıfıra geçelim. Giyim setimi. Bir de şuradan e, kolaya aldım. E, arkadaşlar bu komutla hmm, moblar baya baya güçlü oluyor gördüğünüz gibi. Zombiyi koydum şimdi. Aşırı güçlü gördüğünüz. Full elmas set olmama rağmen tek attı. Ee, hani baya güçlü. Şimdi orayı nasıl bulacağız?
Nereye koymuştum ben? Tek attı gördüğünüz gibi. Full elmas set olmama rağmen. Bulduk. E, Game rule keep inventory true. Aşırı güçlü oluyor. Şey, e, arkadaş hatta demişti şeytan falan filan bir şey demişti. Şimdi ben zombi neredeydi? Buradaydı. Yani alayım şu eşyaları. Hmm, tekrardan bir iskelet çağırayım. Evet, zombi çok güçlü. Hepsi zaten aynı güçlü olacak yaklaşık. Mod sıfır alayım. Şimdi iskeleti koyayım, kaçayım o zaman işe yarıyor mu? Evet. Yine tek attı. Şey koyayım. Ee, örümceği koyayım. İşte böyle bir mod. Körlük falan veriyor. Şu an örümceği göremiyorum. On, o da tek attı. Bir de köylüler de saldırgan oluyor. İşin ilginç tarafı. Köylüyü koydum şimdi. Yanına gidip gördüğünüz gibi oraya girince saldırgan oluyor. Oraya girmeden öldürmek lazım. Ve bug olduğu için, e, lag olduğu için böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu komut da böyleydi. E, isterseniz komutu sile basarak makineden komutu da silebilirsiniz. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, like atmayı unutmayın.